Dünya üzerinde keşfedilmemiş bir sürü yer ve canlı bulunmakta. Bu videoda amatörce kayıt altına alınmış canlıları birçoğunuz görmemiş olabilirsiniz. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ormancı Elvis Sanders bazı gizemli yaratıkları fark ettiğini iddia ediyor. Bu videonun gerçek olduğunu ve ormanın derinliklerinde kaydettiğini söylüyor. Yaratık burada yaşıyormuş ve sadece yağmur yağdığında yuvadan çıkıyormuş. Sizce videodaki yaratık gerçek olabilir mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videoyu çeken adam ormanda garip sesler duymuş ve sesin olduğu yöne doğru ilerlemiş. Adam sesin geldiği yöne doğru fenerini tutarak ilerler. Önüne bir anda beyaz renkte garip sesler çıkaran bir canlı çıkar. Yaratık hareket etmeye başlayınca adam korkup hemen oradan uzaklaşıyor. Gece vakti sokakta ağlayan ve garip sesler çıkartan kedileri kovalamak için dışarı çıkan adam kamerasıyla bu görüntüleri kayıt altına almış. Videoda insan elinden küçük, insana benzeyen bir cüce yaratık görünmekte. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Filipinler'de beş genç balık tutmak için ormanlık alanda ilerlemekte. Daha sonra grup selfie çekerek bu anı ölümsüz hale getirmek istemişler. Ama video sırasında arkalarından bir yaratık geçip köşede bulunan nehire doğru ilerliyor. Çocuklar yaratığı fark etmiyor. Uzmanlar videoyu incelediğinde montaj olmadığını söylemişler. Bu çift ormanın içerisinde bir kulübe kiralamışlar. Kadın penceresinden sevgilisine poz verirken arkasından kambur bir yaratık geçmekte. Çift orada yaratığı fark etmese de videoyu izledikten sonra hemen kulübeyi terk etmişler. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.